Şöyle bir bakalım neler var neler. Bir takım kanaryamız burada var. Bir takım kanaryamız burada var. Hint bülbüllerimiz burada var. Bir takım kanaryamız burada var. Şöyle geniş açıdan bakalım. Tavuklarımız yerinde zaten maşallah. Burada muhabbetlerimiz var. Sıraya girmişler. Normal bıldırcınlar. Minyatür kralçın bıldırcınları, Japon hesabı var. Burada seramalarım var. Burada Ukraynalarım var. Daha yumurtaları toplamadım. Her taraf yumurta dolu. Akşam saati. Yapmışlar yumurtalarını. Burada da var yumurtalarımız. Şimdi toplayacağız birazdan. Şöyle bakalım. Burası ana kucağımız. Bakalım bakalım bakalım. Yavrularımız burada. Kapatalım. Kızlar.